Günaydın Türkiye. Türkiye için hava tahmini on yedi Ağustos iki bin yirmi beş Ankara'da güneşli. on beşten yirmi yedi dereceye, nem yüzde kırk beş. Kuzeydoğu rüzgarı beş on beş kilometre bölü saat, Gençlik Parkı'nda yürüyüş için ideal. Güneş kremi kullanın. İstanbul'da güneşli on sekizden yirmi altı dereceye, nem yüzde elli beş, batı rüzgarı on ile on beş kilometre saat, Balat'ta gezmek için uygun. Dikkat İzmir'de. Şiddetli sağanaklar Güzelyalı'yı sarsabilir. on dokuzdan yirmi sekiz dereceye, nem yüzde elli. Kuvvetli deniz esintisi on beşten yirmi beş kilometre saat. Kültür Park'ta bir sergiye katılın veya Alsancak'ta yerel lezzetler deneyin. Antalya'da sıcak yirmi birden otuz dereceye, nem yüzde kırk beş, hafif güney rüzgarı beşten on kilometre bölü saat. Kale içi için harika. Yağış yok, gece açık. on dört derece Ankara, on sekiz İstanbul, on dokuz İzmir, yirmi Antalya. Yüksek U V indeksi. Güneş kremi önerilir. Yaz havası ama İzmir'de dikkatli olun. İstanbul'da renkli sokakları gezin ama İzmir'de kapalı mekanları tercih edin. Hoşça kal Türkiye.